Herkese selam, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu tokalarla kolay yapılabilecek saç modellerini paylaşacağım. Instagram'da, Pinterest'te muhtemelen karşılaşmışsınızdır. Bu tokalarla böyle dağınık topuzlar yapıyor herkes. Ben de o modelleri sizlerle paylaşmak istiyorum bugün. İlk olarak yarı topuzdan başlayacağım. Böyle saçımızın üst yarısını alıyoruz. Sonra parmağımızı bu şekilde doluyoruz. Bu son noktayı bu saçın içinde kaybedene kadar. Sonra bunu buraya tutturacağız. İsterseniz bu şekilde büyük tokayla yapabilirsiniz. Önden de görünüşü bu şekilde. Ya da aynı modeli küçük tokayla da yapabilirsiniz. Aşırı basit bir yöntem. Şimdi geçelim bütün topuza. Bunda da bütün saçımı alıyorum aşağıdan, sanki at kuyruğu yaparmışçasına. Az önce yaptığımız taktiğin aynısı. Burayı belirledikten sonra parmağımızı buradan geçiriyoruz. Sonra yine döndüre döndüre bu saçı burada yok ediyoruz ve topluyoruz. Bir o kadar kolay, bir o kadar da şık duran bir model bence. Benim çok hoşuma gitti. Bir diğer topuz modelimiz ise bu sefer saçları aşağıda bırakacağız. Az önceki yaptığımız topuzda yukarıda toplamıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. Bunun için de saçları yukarıda toparlıyorum. Ve diğer, bu böyle değil de böyle alıyoruz bu sefer ve aşağı doğru.
Bu sefer de çıkan saç aşağıda kalıyor. Bir model daha göstereceğim. O da aynı şekilde ama bu sefer saçlarımızın uçları çıkacak birazcık. Onun için de yine saçlarımızı böyle yukarıdan topluyoruz. Ve kendi etrafında doluyoruz ucuna kadar. Sonra böyle bir alt bir üst yaparak tutturamadım. Ama anladınız. <laughs> Bunu böyle döndürüyoruz. Evet, bir diğer modelimiz ise bu. Bu şekilde böyle saçlarınızı çıkartabilirsiniz. Benimkiler birazcık az oldu ama bunu ayarlayabilirsiniz ne kadar çok ne kadar az çıkarmak istediğinizi. Aynı modeli böyle aşağıdan saç çıkararak falan da yapabilirsiniz. Seçenekler sonsuz. Benim en çok kullandıklarım bunlardı. Böyle ufak bir video ile sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.